Evet değerli izleyenler, Aliyev geliri 500 manattan, evet geliri 500 manattan aşağı olan ailelere, hanelere 400 manat para desteği vermeli. Evet, Aliyev geliri 500 manattan aşağı olan ailelere mutlaka Karabağ Savaşı'nda yoruldukları ve birçok işi azalan oldu, gelirleri azalan oldu, hem pandemide yıprandılar. Geliri 500 manattan aşağı olan ailelere yıllık 400 manat destek primi ödemelidir. Çok önemlidir. Bu bir destek ödemesi olmalıdır. Bir hatırlama, bir teşekkür. Karabağ Zaferi'nde büyük bir başarı gösteren bu halka önemli bir teşekkür desteği olmalıdır. Gerçekten çok çile çektiler. Gerçekten çok çabalar sarf ettiler ve değerli kardeşlerimizin ödüllendirilmesinin vakti gelmiştir. Ben burada bir hatırlatma istiyorum. Özellikle Şuşa beyannamesine imza attığı için, Türkiye'nin üs kurmasına onay veren bu beyannameyi imza attığı için Aliyev'e destek oldum. Şuşa beyannamesi imzalanana kadar da bu beyannamenin Şuşa'da olacağını tahmin ettim ve sizlere yayında söyledim. Büyük bir gövde gösterisini yapacağını bildim, söyledim. Ve Şuşa beyannamesinde Türkiye'nin Azerbaycan'da istenildiği zaman üs kuracakla ilgili maddeler yani açık artık. Yani böyle bir üs kurulması için maddeler açık. Bu vesileyle burada destek oldum ama Azerbaycan'daki kardeşlerimizin, halkımızın da ekonomik anlamda bir beyannameye ihtiyacı var. Evet, ekonomik anlamda bir Bakü beyannamesine ihtiyaç var. İşçilerin, emekçilerin, tegaütçülerin, evet, büyük bir desteğe ihtiyacı var. Bu kardeşlerimizin evet bu yönden desteklenmesi çok zaruri. Evet, Azerbaycan halkına destek olunmalı. Evet, parolamız bu ve bunu da diyeceğiz. Azerbaycan halkına destek olmalı. Ben Şuşa beyannamesini imza attığı için mutlu oldum. Rusya sinirlendi, mutlu oldum. Ama tabii ki maaşlar düşük olunca da mutsuz oldum. Serbest kürsü iyi olan adımın yanındadır. Kötü olan adımı da uzak tutar, eleştirir. Ben her şeye alkış tutan da olmam, her şeye kötü diyen de olmam. Siz siz olun. Her şeyi kötüleyenden de kaçın, her şeyi övenden de kaçın. Siz siz olun, iyi olanı alkışlayanın, kötü olanı da alkışlamayanın yanında olun.
Demek istediğim, her şeyin iyi, her şeyin kötü olması tabiata aykırı bir şeydir. Bizler ne yapacağız? Benim dediğim gibi sizlerin sesiyim. Sizleri sevindiren gelişmede Aliyev'i takdir ederim. Şuşa beyannamesine imza atılınca bütün Karabağ'ı ben alacağım dediği zaman serbest kürsü Aliyev'in yanında olmuştur. Ama maaşların düşük, ilaçların pahalı, giyimin bu kadar pahalı olduğu bir yerde tabii ki Aliyev'e seslendik. Dedik ki Türkiye ile çok daha irtibatlı ol. O da Şuşa beyannamesinde Türkiye ile ekonomik anlamda önemli bir iletişim ağı kuruldu. Bu bizler için çok önemli. Artık durma vakti yok. Artık Aliyev'in Azerbaycan halkının ekonomik refahını arttırma hedefi de çok önemli. Her şey savaş değil. Azerbaycan halkı savaşta yatıp savaşta kalkmıyor. Savaş muhabbeti Azerbaycan'ın karnını doyurmuyor. Biz savaş meydanında nasıl savaştığımızı dünya gördü. Bugün Sayın Aliyev de bunu söyledi. Ama bu halkın cebini düşünelim. Ve buradan sesleniyorum Sayın Aliyev. Gerçekten bu desteğe halkın ihtiyacı var. Bu desteğin verilmesine halkın ihtiyacı var. Bunu buradan ifade etmek benim için bir şereftir. Niye şereftir? Halkın taleplerini, halkın isteklerini haykırmam bana gurur vermektedir. Aliyev geliri 500 manattan aşağı olan hanelere 400 manat para desteği vermesi zaten burada halkımıza karşı büyük bir teşekkür olacaktır. Savaş sırasında her zaman söylüyorum. Eşsiz bir destek verdiler. Biz buralarda yayın yaparken bütün mesajlarıyla dualar yolladılar. Biz Azerbaycan halkını hiç yalnız kormuyuk. Biz Azerbaycan halkını hiç sessiz kormuyuk. Asla öyle bir şey yapmayız. Ama Şuşa beyannamesini alkışlarım ama maaşların düşük olmasına eleştirimi veririm. Siz siz olun, gene diyorum. Her şeyde bir kişiyi kötülene inanmayın. Ama her şeyde iyi diyene de inanmayın. Siz kararlı olun. Eğer haklı gerekçeleriniz her şeyi kötülerseniz bu sefer haklı gerekçelerinize de siz ihanet etmiş olursunuz. Düşünün. Bir kişinin yanlışlarını yazıyorsunuz. Bir liderin yanlışlarını yazıyorsunuz. Ama ona o kadar kızmışsınız ki doğru yaptığı şeyleri de görmüyor ve eleştiriyorsunuz. O zaman siz Haklı olduğunuz gerekçeleri ifade ederken o gerekçeleri de küçültmüş olursunuz. Niye? Halk der ki her şeyi kötülüyor. Ben o gerekçesini de dinlemeyeyim. Onu da ön yargılı kötülüyordur. Anladınız mı şimdi? Evet, anlaşılan Türk yurdunda Türklüğün bir ve beraber olması ve Türkiye ile büyük entegrasyonla bu güçlü birliğin beraberliğin sağlanmasıdır. Aliyev geliri 500 manattan aşağı olan hanelere acil bir şekilde destek vermelidir. Evet, bu desteği sonuna kadar sunmalıdır. Gün bu desteği inkişaf etme günüdür. Gün bu desteği ortaya çıkarma günüdür. Fakir hanelerle ilgili 1 milyon yazmıştım. Bana söylediler. Tabii ki bu sayı çok önemli. 1 milyon kişi demedim. 1 milyon hane dedik. Ve bu 1 milyon haneyi güçlendirdiğimizde zaten 5 kişi 4 kişi olsa 4 milyon. O yüzden 300 bin, 400 bin hane bile olsa Azerbaycan'da büyük bir rahatlama oluşacaktır. Azerbaycan gazilerine, Azerbaycan şehit yakınlarına da önemli bir şekilde destek olunmalıdır. Evet, destekler olunmuyor demiyorum. Ama bu gelir gaziler için para mı yoktur? Gazilerin özellikle maaşlarının bağlanmasında zorluklar yaşandığı söyleniyor. Bunlar acilen düzeltilmelidir. Aliyev kanun çıkartmalıdır. Gazilere zorluk çıkaran memurlar işten atılmalıdır, tespit edildiği zaman. Evet, dediğim gibi serbest kürsü Şuşa beyannamesi imzalandığında alkışlar, Aliyev'e teşekkür eder. Ama gazilere, vatandaşlara düşük maaş verilmesi, onların dinlenmemesi, kentteki başçıların, kentteki il yönetici idarelerinin, belediye başkanlarının halkı dinlememesini de reddederim. Yani iyi olan yerde varım, olumsuz olan yerde de eleştirimle varım. Asıl olan da budur zaten. Evet, kanalıma abone olmayı, videomu beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.